Dostlar, herkese merhaba. Bugün bir hikayeye tanıklık ettim. Bakımlı bir mezarın başında bir ihtiyar kadın ve bir beyefendi üzgün bir vaziyetteler. Ben de selam verdim. İşte Allah ziyaretinizi kabul etsin dedim. Onlar da hemen hikayelerini anlattılar. Dediler ki ya işte bizim evladımız 22 yaşındaydı. Arkadaşlarının kurbanı oldu. İşte bir akşam işte uyuşturucu komasına girerek vefat etti dediler. Ama çok üzgün, bitkin haldeydiler. Allah kimseye böyle bir acı, keder vermesin. Dostlar, bugün öyle bir söz okudum, tam da denk geldi. Bu zamanın cihadı muhabbettir ve tahabbüpledir. Yani sevgi iledir, sevdirmek iledir. Tahvif ile değildir. Yani tahakküm ile, korkutmak ile, baskı ile değildir. Dostlar, bitki olsun, canlı olsun, insan olsun, herkes sevildiği yerde, ilgi duyulduğu yerde, işte efendim söyleyeyim, orada yaşamak istiyor. Anlaşıldığı yerde yaşamayı tercih ediyor. Hatta onların yanında ölüyor. Rabbim belki bazen nefsimizin zoruna da gitse, dostlar, bütün mücadelemiz demek ki bütün cehdimiz sevgiyle olmalı, muhabbet ile olmalı. Çünkü aksi takdirde korkutma, işte baskı, bunlar geçici belki galibiyetler. Hakiki şey ise muhabbet, sevgi. Dostlar, Rabbim bütün neslimizi, insanlığı, zürriyetimizi, milletimizi korusun, salihlerden eylesin, salihalardan eylesin. Dostlar, sağlıcakla kalın ve selam.